Kadim bilgelik bize her zaman iki şeyi, erdemli olmayı ve ölümü hatırlamayı öğütler. Elbette bunun sağlam sebepleri var. Erdem bir insana hem mutluluk veren, ona iyi hissettiren hem de onu iyi biri yapan en önemli meziyettir. Erich Fromm, erdemin mutluluk olduğunu söylerken bu yadsınamaz gerçeğe dikkat çekmeye çalışmış. Aristo, erdemli olmayan insan hayvanların en vahşisidir diyerek bu fikri daha sert bir şekilde ifade etmiştir. Goethe ise erdemsiz bir yaşam erken bir ölümdür sözüyle bu karakter özelliğinin önemini vurgulamış. Erdemsiz bir hayatın yaşanmaya değer olmadığına inanan pek çok bilge insan var. Ölümü düşünmekse insanın silkinip kendine gelmesine sebep olur. Bu yüzden yaşamın bu büyük gerçeğiyle yüzleşmek kadar insanın aklını başına getiren pek az şey vardır. Öncelikle zamanımızın sınırlı olduğunu bilmek, eğer gerçekten bir şeyler başarmaya niyetliysek bizi motive eder ve harekete geçirir. Ölüm fikri küçük şeyleri dert etmeyi bırakmamıza yardım eder. Çünkü günlük hayatta başımıza gelen küçük can sıkıcı olaylar ölümle karşılaştırıldığında son derece önemsizdir. Ölümü düşünmek, içinde bulunduğumuz anın ve hayatta olmanın değerini idrak etmemizi sağlar. Bugünün hayatınızın son günü olduğunu veya sadece birkaç ay ömrünüz kaldığını bilseydiniz, bu gerçekten de çok üzücü olurdu. Ölümü sık sık kendimize hatırlatmak, bizi hayatın anlamı, amaçlarımız ve nasıl hatırlanmak istediğimiz üzerinde düşünmeye ve bu konuda bir şeyler yapmaya zorlar ve değerlerimize odaklanmamıza yardım eder. Her gün kendinize erdemli olmayı ve ölüm hakkında düşünmeyi hatırlatın. Daha bilge bir insan olmanın iyi bir yolu budur.